Tesla Toros'a geliyor. Ha, Toros'a binince mi değişiyor? Sefa Peker teşekkürler. E hadi. Gelecek kıyafetlermiş. Bunlar genelde çöp olur. Oha. Giriş emojisi. Daha iyi bakın. Firavun'a benzeten bir ben miyim? Renkleri biraz farklı. İngilizcem çok iyidir. Poseidon X Suit Ocean Archaeology Local Spin Local Spin'e gelecekmiş. <laughs> üç yüz K takipçim oldun diyor. Like atın, paylaşın, abone olun diyor gençler. Bunu anlamak için İngilizceniz olmasına gerek yok. Tüm YouTuber'ların isteği tabi. Kuzgun'dan bence de güzel. Ya Kuzgun biraz şey yapmışlar Kuzgun'u ya. Mesela birinci seviyesi en yükseğinden daha iyi, daha kullanışlı bence Kuzgun'un. Sefa Peker teşekkürler. E hadi. Ama yok, kıyafet güzel. Gerçekten güzel. Bu sefer yapmışlar yani. Bu birinci seviyesi. Yok, birinci seviyesi iyi değil bak. Yani normal. Ya oğlum para ya. Çok para gençler ya. Şimdi şunu var ya. Yani fullleyeceksin. Neredeyse bir altmış yetmiş K en az. Tamam mı? Fulllemek için. Ya ben ee, çok para. Tamam, benim için bile çok para bak. Ben yayıncıyım. Bu işten para kazanıyorum. Benim için bile çok para. Yani sizi düşünemiyorum.
Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
Yani bakmak istemiyorum o yüzden.
On my own,
Yani ben bile yani yüzde doksan alamayacağım şunu.
about to blow back up.
Ben bile derken yanlış anlamayın. Zengin olduğumdan değil yani. Bu işten para kazanan biri olarak.
Let the doubt creep in. Gotta pop a couple more.
E bu bildiğin şey Firavun.
I don't think I'll ever win. Easier to break friends.
Şey değil mi bu Firavun?
I don't really understand myself.
<laughs> Arıyorum kredi için.
Need help. I don't wanna be left on the shelf.
O ölüm mesajı mıydı o?
Hear me if
O ölüm mesajı da çok güzelmiş lan bu. Şuraya bakar mısınız?
I yell. It's so cold outside.
Bu lobiye giriş mi? Oğlum çok iyi yapmışlar ya. Oha. Şimdi ben yani şu an <laughs> bu Firavun'dan iyi gençler. Yanlış anlamayın da. Ne yapıyorsun kardeşim? Aklım, aklımız gitti kardeşim. Oğlum çok iyi. Emojileri.
Let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now.
Oha.
I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight. Even when, when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am.
Bomba.
If you try to shape me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand.
Ahtapot mu la bu?
Never give up.
Çantası da çok iyiymiş.
It's always the plan.
Bak bu sefer çalışmışlar. Plugin gibi değil. Paraşüt de güzele benziyor. Ya bunlar rank kasmak için değil. Ama onu düzeltmeleri lazım. Gerçekten. Mesela ben şey falan giyemiyorum. Firavun'u şey için giyemiyorum. Adamlar Firavun'u görünce direkt Firavun'a sıkıyorlar. Hemen bayıltınca bitiriyorlar. Ama mesela çok geniş güzel kıyafetler var. Hasar şeyi var böyle. Nereye atsanız adama değiyor yani. O yüzden rank kasarken falan ince kıyafetler giymek zorunda kalıyorsun. Çanta da güzel. Aynen bunlar TikTok, lobi videolar falan çekeceğim. <laughs> Çantanın şurası mı hareket ediyor? Paraşüt de güzel. Bak Firavun'un paraşütünden, Tulgun'un paraşütünden de iyi. Ya bence güzel çanta. Değişik bir çanta yani. Ben ilk defa böyle değişik bir çanta gördüm. Bu kaskı herhalde. Aa bu kıyafetin elbisesi. Bu şey hani yanında oluyor ya gençler üç dört tane kıyafet. Bu güzel bak gene. Mesaj geliyor bana bu arada.
Ya bu o kadar iyi değil. Şunu merak ettim. İlk mi bitti mi? Aynen, Firavun kafanla çok benzemiş o. Bu güzel gibi geliyor ama bu da bir kıyafete benziyor ya. Sanki bende olan bir tane beyaz kıyafete benziyor. Yani güzel. Şuna benzettim biraz. Göstereyim bak. Ben mi benzettim sadece? Şuna benzemiyor mu? Neredeyse aynısı ya. Lan böyle de güzel oldum ha. Biraz <laughs> böyle takılayım. Bayağıdır giymiyordum bu kıyafeti. Neyse devam edelim videoya. Video nerede kaldı lan? Hangisiydi oğlum video? Heh, buymuş. Bu buna benzemiş evet. Aleykümselam Bayram, hoş geldin. <laughs> Bak bu güzel. Şunlar eh, fena değil. Bence tabii bu benim fikrim. O efsane. Yani Firavun'dan da şeyden de iyi de ben alamam herhalde. Artık alamam. Başka ne gösteriyor? Aa, bir tane daha kıyafet var. Limonun sahibi teşekkürler bir kelime için. İspanyol paça. Bu da fena değil. Ne zaman gelecekmiş bu acaba? Yakında gelmesi lazım çünkü. Bizimle görüşürüz yani. Çerçeve. Hmm, bak buna iyi bakalım. Birinci seviye.
Güzel. Belki birinci seviyesini alırım, yükseltmem der. Arkadaşınla şeyi paylaşıyorsun, maskeyi. Ha, şu pek şey değil. Bak bu Firavun daha güzel. Arkadaşlarını mumya yapıyorsun ya. Bence o daha başarılı. Firavun daha iyi. Tam bu iyiymiş. <laughs> Gelişmiş surete geleceğiz şimdi. Oha, e, Yunus bir bağışlayıp yüz mü aldın? Maşallah Yunus. <laughs> Gelişmiş suret. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Öldürme mesajı efsane ya. Bir de niye bu M on altı ile, gerçi adam şeyi yoktur. Bir tane şey mesela maskarayla buzla vurunca nasıl oluyor? Bir onu görebilseymişiz ama öldürme mesajı gerçekten efsane.
But I'm just getting started. My eyes on the target. No, no.
Oha. Giriş emojisi.
You're the better ones, you
Giriş emojisi hepsini döver gerçekten şimdiye kadarki şeyler. Barış hoş geldin aleykümselam.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me,
Bu ne gençler? Spam. Island şey mi bu? Ee, lobideki adaya ışınlanma ne bu acaba? Bunun ne olduğunu bilen var mı?
They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling
Yok, lobiye şu. Bir üstteki lobi. Hı. Şeyde acaba toplanma alanındaki emojisi mi bu acaba? Yok yok anladım ya. Ha, ya mesela bu bekleme alanı değil mi? Aynen oradaki şeydir bu. Finali bu da. Çok güzel.
Gerçekten çok güzel. Vallahi çok güzel. Alacaklara şimdiden hayırlı olsun. Artık lobiden isteriz. Acaba atılıyor mu bu da? Firavun gibi atılmıyordur büyük ihtimal. Değil mi? Fakirler hiçbir zaman giyemeyecek. <laughs> Tesla'ya izleyelim bir de. Yeni arabalar geliyormuş. Aynen yüz elli K U C en az. Fulllemek isteyenler. Alacaklara biraz şans işi de. yirmi K'ya bile belki alırsın ama fulllemek isteyenler en az yüz yüz elli K. Tesla arabaları. Tesla Toros'a geliyor. Ha, Toros'a binince mi değişiyor? Ama iki kişilik gibi lan. Bu ne? Ha, şu Toros ola, şu Jeep ama. Şu Toros'a geldiğine emin misiniz şuna? Bence bu şey. O iki kişilik araba var ya. Şu üsttekiler o. Şu da şey Jeep olması lazım. Uaz. Toros'a geliyor. Ha, o zaman iyiymiş. dört kişi binebileceğiz yani şuna, öyle mi? Buna nasıl dört kişi bineceğiz oğlum? İki kap. Bence bir yanlışınız olabilir orada gençler. Buna ben dört kişi bineceğimize inanmıyorum. Hmm, D D S Mio Kobe. Thank you. Şu tamam alttaki de. Bu bildiğim McLaren gibi. Tamam şu Dacia bu böyle dört kişilik. Uaz daha doğrusu. Yok oturacaklar. <laughs> Mantıklı.
Ya ben bunları o kadar çok sevmedim. Yalan olmasın. Değişik ama. Bilmiyorum, siz sevdiniz mi? Tamam, teşekkürler. Bunlar da o Tesla ile gelecek kıyafetlermiş. Bunlar gene de çöp olur. Yani fena değil. Bu iyiymiş. Bitti herhalde değil mi? Tamamdır. Teşekkürler arkadaşlar. Gerçekten güzel videoyu izlediğiniz için. Thank you.